Merhaba arkadaşlar, ben Didem Fitness. Bu videoda sizlere Dumbbell Power Clean hareketi nasıl yapılır bunu tarif edeceğim. Hareketin isminden de anlaşılacağı üzere bu harekette iki adet dumbbell kullanacağım. Şimdi dumbbelllarımızı elimize alalım ve hareketi nasıl yapıldığına geçelim. Ayaklarınızı omuzlarınız genişliğinde açın. Vücudunuzu ve sırtınızı dik bir konuma getirin. Yani omuzlar geri, göğüs ileri. Yes. Şimdi squat pozisyonundaki gibi yere çökeceğiz. Dumbbellları sıçrayarak kaldırıp omuzlarımıza alacağız. Ve burada küçük bir yaylanacağız. Tekrar dumbbell'ı indireceğiz. Sıçratarak tekrar omuza kaldırıp tekrar bir yaylanacağız. Sıçratarak kaldırıyoruz. Ve işte böyle. Ve tekrar et. Burada dumbbell'ı omuza aldıktan sonra yaylanmak önemli. Eğer yaylanmazsak, şimdi yanlış olanı gösteriyorum. Çöktük. Dumbbell'ı omuza aldık. Tekrar çöktük. İşte bu noktada kalça ve arka bacak kaslarınız çok fazla hareketten faydalanmayacaktır. Faydalanması için kalkıştaki yaylanmanız önemli. Kalkışta dumbbell'ı omuzunuza aldığınızda vücudunuzun yaylanmasına izin verin. Tekrar gösteriyorum. Vücudun dik, sırtın dik. Squat pozisyonunda çek, kopar ve kalk. Kopar ve kaldır. İşte hepsi bu kadar.